Hamile arkadaşımı öldürdüm. Bebeğini rahminden çıkardım ve kendi çocuğum gibi başkalarına gösterdim. Ve benim adım Taylor Paker. İşte benim hikayem. Ocak iki bin yirmide Texas'taydı. Sürekli sevgilimin Wade Griffen'in beni terk edeceği korkusuyla yaşadığım zamanlar. Çünkü histerektomiden sonra artık çocuk sahibi olamıyordum. Korkunç bir plana karar verdim. Sevgilimi kendime bağlamak için internetten silikon göbek siparişi verdim. Ve vücudum hamile kadınlara benziyordu. dokuz aylık hamile taklidi yaptım. Sahte ultrasonlar yaptım, hamile kıyafeti giydim, hatta cinsiyet belirleme partisi yaptım. Bu partide ebeveynler doğmamış çocuklarının cinsiyetini misafirlerine açıklıyorlar. Ama bir noktada kötü şöhretli yalancı bünyem çökmek zorunda kaldı. Daha önce sosyal medyada duyurmuş olduğum planladığım doğum tarihime bir gün kala hayal bile edilmeyecek bir şey oldu. Arkadaşımı öldürmeye ve bebeğini rahminden çıkartmaya karar verdim. Kararımdan kısa bir süre önce YouTube doğum ve sezeryan ile ilgili çok sayıda video izledim. dokuz Ekim iki bin yirmide hamile arkadaşım Regan Simmons Hancock'u evinde ziyaret ediyordum. yirmi dokuz yaşındaydı ve ikinci çocuğunu bekliyordu. Ancak bekleyişleri uzun sürmedi. Göze çarpmayan yanımda getirdiğim çekicimle kafatasını parçaladım. Ondan sonra üç yaşındaki kızı her şeyi görmüş ve şok olmuştu. Ve bir bıçak çıkardım ve çocuğu yüz yerinden bıçakladım. Daha sonra ölmekte olan arkadaşımın karnını neşterle açtım. Ve doğmamış çocuğunu rahminden çıkardım. Hemen arabamla birkaç kilometre uzaklıktaki hastaneye sürdüm. Aşırı hız yapmaktan polis tarafından yakalandım. Yol kenarında bir çocuk doğurduğumu iddia ettim. Ama nefes almadığını söyledim. Sonunda Oklahoma'daki bir hastaneye götürüldük. Küçük kızın öldüğü açıklandı. Doktorlar anne olmayacağımı ve hiç hamile kaldığımı hemen anladılar. Sonuç olarak hemen tutuklandım. Ve aldığım ceza ölüm cezasıydı.